İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak. Bak şimdi burada
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler Soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.
Cumhur İttifakı, hemen konuya gireceğim. Cumhur İttifakı Hendek'le Taraklı'da M H P'ye bırakıyor.
Şimdi Taraklı olabilir de Hendek'te şöyle bir sıkıntı var. Yani Hendek'i mesela Cumhur İttifakı bırakmadı ki zamanında M H P'ye. Büyük Birlik Partisi'nden girdi Turgut Babaoğlu. Dolayısıyla seçimi kazandıktan sonra M H P'ye geçti. Hani orada bir ittifak yoktu. Cumhur İttifakı'nın tek ittifakı vardı. Taraklı'da vardı. Yani Hendek sonradan Cumhur İttifakı'na e, Sayın Turgut Babaoğlu e, belediyede kazandıktan sonra parti değiştirerek oldu. Dolayısıyla bu böyle olur mu olmaz bilmiyorum. Yani Hendek şu anda bence e, Cumhur İttifakı ona bırakır mı bırakmaz mı? Yoksa AK Partili bir e, adayla mı girerler? Bunu bir düşünelim. Yani böyle bir tablo var.
Düşünürken ben sana görüşünü sorayım Hüseyin. Düşünecek bir şey yok. Ben düşünmüyorum yani.
Yok anladım işte, şöyle bir tablo var yani. Taraklı kalabilir, kalırsa zaten bunu Ankara karar veriyor. Onu sana bir söyleyeyim, altını bir çizeyim onu da. Bunu Ankara karar veriyor ama yani orada e, Hendek bence direkt pasada, masada pazarlık konusu değil. Çünkü geçen seçim bırakmadılar ki. Geçen seçim orayı M H P'ye bırakmadılar ki.
Ama aynen devam edeceği söyleniyor.
O başka. Öyle mi eder bakalım. Geçen sefer orada AK Parti adayı, adayı girdi.
Hakan, sence?
Ya şimdi Cumalı abi doğru bir konuya değindi aslına bakarsın. Fakat e, şöyle de bir konu var. E, M H P'nin Sakarya'daki oy potansiyeli e, yani artmasa da çok fazla yine de bir şey var. E, belli bir e, potansiyeli var. Ve M H P e, seçmenini küstürmemek için, kızdırmamak için AK Parti'nin ikinci bir e, belediyeyi mutlaka M H P'ye vermesi gerekiyor. Ama bu e, şu an mevcut olan Hendek olur mu? Bence Hendek olmaz. Çünkü Hendek'te e, birincisi AK Parti yüzde otuz altı, yüzde otuz yedi oy almıştı zamanında. Yani o, bu seçimde kaybetmesine rağmen. E, fakat M H P'nin oyu yüzde onları ya geçti ya geçmedi. Tam hatırlamıyorum.
Yani yüzde on gibi bir oy olan yere e, yeniden M H P'ye bırakıp işte AK Parti'den oraya destek istenmesi bence e, biraz tahammülleri e, zorlar. E, ne olur? Bunu ayrıca bunun haricinde e, Hendek'te Ali İnci gibi bir faktör var. Ali İnci artık milletvekili.
Virgül koy, Ali İnci Büyük Birlik Partisi'ne bırakıldı. Bizim AK Parti'nin olması gerektiği bir iddia, yani bir e, görüş savunup öyle de e, genel merkezde bastırıyormuş.
Ali yani Ali İnci'nin e, bundan aylar önce işte hatta e, adayını bile açıkladığını biliyoruz yani. Şeyde İrfan Püsküllü'yü açıkladı.
İrfan Püsküllü.
Aday olacak dedi. E, o yüzden ben Ali İnci'nin e, ısrarıyla e, konjektüre de baktığınız zaman gerçekten Hendek bence AK Parti'yi e, işte daha çok şansı olabilecek bir yer. E, AK Parti'yi e, yani Hendek'i AK Parti'nin bırakabileceğini ben düşünmüyorum. E, ama buna keza e, dediğim gibi M H P'yi Sakarya'da küstürmemek için, Cumhur İttifakı'nın e, işte Sakarya'da varlığını hissettirebilmesi için Taraklı yeterli değil bence. E, Taraklı'nın haricinde bir tane daha belediyenin e, Hendek'e, e, şey, M H P'ye verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Karapürçek olabilir.
Veya işte e, yukarıda da o şekilde düşünüldüğünü düşünüyorum daha doğrusu. E, bunu tabii zaman gösterecek. Ama bakıldığı zaman e, Cumhur İttifakı e, Sakarya'da M H P'ye sadece Taraklı'yı bırakmıştı. E, yukarıda da işte iki liderin görüşmesinde de yine aynı ilçelerle, aynı illerle devam edileceği açıklandı. E, bu şimdi niyet okuduğumuz zaman e, bir önceki seçimde Taraklı'ya sadece Tara-, şey, e, M H P'ye sadece Taraklı bırakılmıştı. E, fakat şu an M H P'nin iki tane belediyesi var. Onu mu baz alacaklar yoksa bir önceki seçimi baz alacaklar? Orasını tabii bilemeyiz. Ama mutlaka M H P seçmenini kızdırmamak için, M H P'yi küstürmemek için e, ben Sakarya'da AK Parti'nin bir tane daha belediyeyi, bu Erenler olabilir, e, Karapürçek olabilir.
Bence Karapürçek olabilir.
Yani M H P'nin M H P'nin isteği, M H P'nin isteği Erenler.
Eren'le orada bir çalışma var zaten M H P'nin.
Benim duyumlarım. Yani Erenler istiyor. E, ama AK Parti'de Erenler gibi büyük bir ilçeyi M H P'ye bırakır mı? Orası tartışılır. E, en ideali bence de Karapürçek olabilir. Çünkü Kar-, Karapürçek'te de şey var.
Bana öyle bilgi geliyor zaten Hakan.
Yani AK Parti işte şu anki belediye başkanı çok başarılı olduğu söylenemez. E, o yüzden M H P'ye bırakılabilir yani.
Kim belediye başkanı? Akarapürçek.
Orada Orhan Yıldırım var.
Orhan, Orhan Bey var.
Üç dönemlik zaten.
Başarılı olamaz mı?
Ya zaten bir bırakıyor zaten ya. Üçüncü dönemi.
Üç dönemden gidiyor zaten, başarılı belediye başkanı değil. Yani ilçeye çok hizmet katmadı.
Ya AK, AK, AK Parti'nin orada AK Parti'ye az da olsa bir tepki var yani şeyde Karapürçek'te. O yüzden belki M H P'ye bırakılabilecek ilçeler arasında yer alabilir.
Sefa, sen yazıyordun, sana ben söz verdim.
Evet, ben genel şey yaptım. Yani bir program ilerleyen bölümlerinde elimde hazır olsun diye istifa eden ve konuşulan isimlere e, sıraladım da yeri gelince konuşuruz. Abi şimdi şöyle, ben üst yani katılıyorum Hakan Turan'a. E, Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'ın bir araya gelerek illerdeki mutabakatı tamamladığına ilişkin bir bilgi var. E, ve bu il, bu mutabakatta da e, mevcut belediyelerin aynen korunmasına ilişkin bir mutabakat olduğunu düşünüyorum.
O zaman Hakan'ın görüşü katılmıyorsun.
E, yok şöyle kısmen. Kısmen katılıyorum, kısmen katılmıyorum. Katıldığım konu
Hakan Erenler ve Karapürçek olabilir diyor. Hendek diyor AK Parti gider diyor.
şöyle, ha, abi zaten katılmadığım konu şu. Hakan abi bunu kesin bir bilgi olarak söylemiyor.
Ha, görüşüne dedim, dikkat et.
Yani görüş olarak. Bense aynı olarak kalacağını, gene iki ilçe olarak kalacağını düşünüyorum ama aynı ilçe olarak kalacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, iki liderin bir araya geldiğinde kağıt kalemi eline alıp işte e, tabloları eline alıp ya şunu şöyle yapalım, bunu buraya kaydıralım falan diye düşündüklerini zannetmiyorum. Kulis bilgilerine yansıyan mevcut e, belediye başkanlığının devam edeceği yönünde. Bu da M H P'nin Sakarya'da iki belediyesi var. Bu iki belediyenin devamı olarak e, ben iki bin yirmi dört seçimlerine gideceğini zannediyorum Sakarya'nın. Ama M H P'nin çok ısrarlı bir şekilde Erenler ve Serdivan'ı, Hüseyin abi Karapürçek dedi. Erenler ve Serdivan'ı istediğini biliyorum. E, Serdivan'a özellikle e, iyi de bir adayları var. E, isim zikretmeyeyim, e, şey olmasın. E, şimdiden bir P R gibi olmasın, yanlış anlaşılmasın. İyi de bir adayları var. Serdivan'a talipler. Fakat ben e, Taraklı ve Hendek dışında yeni bir yerin olacağına çok ihtimal vermiyorum. Tabii ki olabilir. Siyaset senin lafın, bir günde değişiyor diyorsun. Bir gün bile çok uzun bir süre. Ama e, ben Taraklı ve Hendek'le Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel seçimlere gideceğini tahmin ediyorum. Ama yani Taraklı'da şunu da söylemiş olayım. Taraklı'da aday değişmez. Fakat Hendek'te değişeceğini kesinlikle öngörüyorum.
Peki Hüseyin, Hendek niye değişir?
Ya şimdi şöyle, Hendek yani bizim Turgut sloganıyla ben biliyorsunuz e, belediyeler tel tel dökülüyor diye bir yazıcısı başlattım. Uzun da gidiyor.
O çok tartı. O ben o yazını seni tasvip etmedim.
Olabilir, saygı duyarım. Yani benim zaten hiçbir yazım bu kentte tavsiye etmiyordu.
Ben hiç tasvip etmedim. Ben tasvip etmedim.
Yani bu kent alışmış pışpışa. Bu kentte herkesi pışpışlayacaksın. Herkese sensin diyeceksin. O zaman adamsın. Demedim mi adamsın. Çok önemli değil. Ben bildiğimi yok saygı duyuyorum ben sana.
Ben görüşümü söyledim Hüseyin, yanlış anlama.
Ben de görüşümü yazıyorum zaten orada. Hendek'te bizim Turgut
Zafer abi genelde şehir dışında gezdiği için ilçeleri çok gezmiyor, bilmiyor Cumalı abi.
aynen. Şimdi ee, Hendek'te bizim Turgut
Ben, ben de Cumalı abiye katılıyorum yani.
Hakan, ben görüşümü söyledim dedim. Ben kabul etme etmeyin yani.
E tamam, ben de ben de sana katılmadığımı söyledim abi.
Bu sizin sorununuz. Sefa değil mi?
e, yapmayın siz kardeşsiniz. Daha dur ilk program ya.
Yok, ya, sıkıntı yok yani.
Şimdi Hendek'te bizim Turgut diye bir e, slogan başladı. Bir rüzgar başladı. Biliyorsun rüzgarı arkasına aldı. E, Turgut Babaoğlu orada başkan seçildi. Ben bunu köşemde de yazdım.
Son seçimde bir bakıyoruz tabloya. Ben öyle istatistiklerle uğraşmıyorum. Kenan Çatalbaş'ın kulakları çınlasın. Yüzdelerle konuşuyor. Ben direkt konuşuyorum.
O izlelerin hiçbiri tutmadı ama.
Tutmadı zaten. Kenan Çatalbaş burada bir türlü yüzde verdi. Bir tanesi tutmadı. Oo, anlatıyor. Yüzde beş, yüzde on sekiz. Ya bırak.
Kenan Çatalbaş'a göre iki milletvekili çıkartıyordu İYİ Parti.
Yani.
Parantez, ben burada beşten aşağı olmaz dediğimde stüdyodan atıyorlardı beni. <laughs>
Ya abi oturmuşlar buraya Özgür Arık'la beraber. Kenan Çatalbaş anlatıyorlar. Bir program buraya geldim. Beni neredeyse dövecekler. Ya bırakın bu işleri. Sonuçta ne oldu? Bizim dediğimiz oldu. Yani.
Selam selam gönderelim. İkisi de çok birbirinden değerli isimler. Onları da şey yapalım.
Ya arkadaş zaten kişilik konuşmuyoruz, iş konuşuyoruz. Biz zaten her yazdığımızda cevap hakkım doğdu.
Bu esnada bunu da, bunu da belirteyim. E, per, Perşembe günleri, Perşembe günleri Kemal Turgaç ve Kenan Çatalbaş son düzlükte bir araya gelecekler.
Yok, Kenan abinin programı var.
Yine haftayı yorumlayacaklar. Onu da belirtelim, izleyelim.
O düzlük bitmez abi. Harbi. O düzlüğün sonu gelmez. Yani şu dönersek Hendek'e, yani Hendek'te şöyle bir gerçek çıktı ortaya. Gün gibi ortada. Yani bizim Turgut geldi, evet gerçekten Hendek halkı gel bizi yönet dedi. Finalde ne oldu biliyor musun son seçimde? Hendek üçüncü parti oldu. Bir AK Parti, iki C H P, üçüncü e, M H P oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Ya ben o, o ilçenin belediye başkanı olacağım ve halkın rüzgarıyla geleceğim ve iktidar nimetlerinden yararlanacağım. Dikkat et, yani AK Parti, yani Cumhur İttifakı e, M H P belediyelere de desteğini sürdürüyor. Ama benim benim e, partim Hendek'te üçüncü parti oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde benim, bu benim fikrim. Bir, Turgut Babaoğlu orada olmaz. M H P onu göstermez. Yani şeyi bırakırlarsa, Cumhur İttifakı anlaştı, Taraklı'yla Hendek'e bıraktık, M H P'ye bıraktık. M H P'nin adayı orada Turgut Babaoğlu olmaz. Bu benim görüşüm.
Katılıyorum, değişir.
Bak olmaz.
Ama peki, virgül koyar mısın?
Olmaz. Çünkü Turgut Baba, bak Turgut Babaoğlu süreci yönetemedi.
Şöyle bir şey, biz bundan e, bir sene önce Turgut Babaoğlu M H P'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak konuşuluyordu. Konuşuyor Sakarya'da.
Benim hiç
Ben hiç öyle
Hayır,
gündemimde olmadı.
konuşmadım.
yok.
Ben hep ben hep bizim Turgut dair reklam cümlesi olduğunu, seçim başarısını Turgut Babaoğlu'nun yazacağını hep bunları söylüyordum.
Bir şey bitireyim de arkadaşlar siz daha sonra.
Tabii buyur.
E, Turgut Babaoğlu bir ara iki buçuk, iki, görevini ikinci ve iki buçuk yıl içerisinde işte M H P'nin adayı olur, Büyükşehir adayı konuşuyor. Şimdi adaylığı konuşurken şimdi hiç adaylığını zikretmiyorsunuz.
Bence olmaz. Bak bu benim fikrim. Çünkü Turgut Babaoğlu orada yani pro, yani pro, evet.
Nereden nereye geldiniz? Konuşuluyordu. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olur falan diye işte yapar falan diye çalış, çalışıyor falan diyordu.
Proje de hayata sokamadı. Bak şimdi ben şimdi belediye başkanlarını eleştiriyorum.
Onu demeye çalışıyorum.
Hepsinde şu var. Ya şunu yap. Ya ne yaptın abi? Yani asfalt yapmakla, yama asfalt yapmakla, tamam mı kardeşim?
Çöp toplamakla.
E, parkları çöp yapmakla, bir dakika ama hep girme araya. Çöp yapmakla kesintiye giriyor sonra.
Dur, daha ilk program ya.
Çöp. Ya tamam ama ya araya giriyor.
Siz kardeşsiniz.
Onu heyecanlanmıyorum ama sabret biraz.
Allah Allah.
E, Çöp toplamak, onu bunu yapmak olmuyor bu işler. Yani bakıyorsun, Hendek'e ben bakıyorum.
Sen bu yazını ne mantıkla yazdın?
Dur, dur
Hangi
Ya niye?
Sefa, adam, adam özlemiş.
yani şöyle mantık diyorum. Sen araştırma yapıp da mı yazdın?
Özlemiş kaç aydan beri.
Ya kardeşim araştırıyorum.
Yani Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin şöyle bir dakika A Belediyesi yazıyor, isim vermeyeyim.
Ya tamam ben sana söyleyeyim.
Sen A Belediyesi yazarken eline done mi geliyor?
Ver işi niye vermiyor?
Ne yapıyor?
Ya ben sana ben sana söyleyeyim ya.
Nasıl yapıyorsun?
Karakoçan Belediyesi hadi.
Ya Karapürçek.
A B, A B Belediyesi.
Ya ben bir dakika bekle. Sordun ya anlatayım. Karapürçek Belediyesi. Üç dönem yaptı on beş yıl. Ne var Karapürçek'te? Ya ne var var?
Bankamatik.
Ya Karapürçek.
Gidip de mi görüp de mi yazıyorsun?
Karapürçek ben yaza yaza yani üstüme almıyorum ama bıktım. En son bir ya Karapürçek Kaymakam Hakkari'ye gidip maaşını alıyordu ya yıllarca ya.
Katılmıyorum. Karapürçek'te bankamatik var.
Ya tek parti hükümeti
Ne?
Bankamatik yoktu, bankamatik.
Kara bankamatik yok kardeşim. Karapürçek
Şimdi, şimdi var mesela.
Var canım.
kaymakamı daha yeni geldi. Ya Karapürçek'te otobüs terminali yok. Sayayım mı sana? Ondan sonra hayvan pazarı yok. Bir ilçe için onlar için önemli. Sen burada otur, senin için önemli olmayabilir. Ben yazdım bunları.
Niye hayvan pazarı?
Hiçbir şey yok. Ya hiçbir şey yok kardeşim. Yok yok. Karapürçek'te hastane yok. Pastane yok.
Vardır pastane.
Yok.
Pastane vardır.
Ya yok abi bir şey yok.
Pastane mi yok Karapürçek'te?
Yani sana söyleyeyim.
Var.
Ferezli.
Vardır ya.
Ya Ferezli'ye bak yazdım.
İyi.
Ferezli'ye bak. Çağırmış o. Yeni Sakarya'dan o bir çocuk var Serkan Ok.
Pastane var, tamam.
Bir dakika sulandırmayın. Çağırmış Ferezli belediye başkanı ben yazdıktan sonra orada şey yapıyorlar.
Abi sulandıran biz olduk bu arada.
E, röportaj yapıyor. Ben yazdım ya Ferezli. Hiçbir şey yok. Çocuk manşet atmış. Ee, biz işe mutfaktan başladık. Gördüm onu geçen gün fuarda o Serkan Ok'u, dedim ki sana dedim yazacağım bekle.
Ne?
Nasıl?
Yani bak şimdi.
Nasıl mutfağa girdin iyi miydi diye.
Şimdi gazetecileri eleştirmekle sen yanlış yapıyorsun.
Ya. Şimdi bir dakika Kocaeli'ye gel. Dur abi kısa kısa geçiyorum. Kocaeli'ye gel. Ne var Kocaeli'de?
Yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Ya ne var Kocaeli'de? Ne var ya? Söyle bana ya. Kocaeli'de ne var ya?
Sen Kocaeli'ye gittin mi?
Ya gittim kardeşim. Ne var Kocaeli'de? Ya arkadaş bir caddeyle bitmiyor.
Git ha.
Bak bir caddeyle bitmiyor. Gel Karasu'ya. O imkanlar. Denizi var, kumu var, fındığı var, ekonomisi güçlü, kalabalık. Nüfusu bir milyon oluyor. Ne var orada abi? Gel Taraklı'ya. Ya mümkün mü diye bir film çekildi. Türkiye'de bedava reklamını yaptın. Ya Taraklı'da ne var abi? Ben normal şeyler anlatmıyorum. Pamukova'ya geç. Ya Pamukova'ya geç. Yazacağım mı Pamukova'yı? Yazacağım. Bak neler yazacağım sen de okursun. Tamam mı? Daha var Sapanca. Ya sen Sapanca'nın kıyısına gittin mi hiç?
Nereye?
Sapanca kıyısına gittin mi hiç? Gitmedin. Ben geçen anlatıyorlardı gittim şok oldum. Şok oldum. Ya dondurma bir topu elli lira. Tuvalet on lira mı on beş lira mı? Tuvalet on beş lira. Her şey Araplara. Evet ben gittim. Ya ben girdim kardeşim. Hem sıkıştım hem merak ettim. Adam benden on beş lira aldı ya.
Tuvalete.
Evet tuvalete on beş lira aldı. Hadi git. Çocukları götürdüm dedim çocuklar burada bir şey
Araştırmacı gazetecilik budur işte bak.
Araştırma.
<laughs> Budur bak.
yiyemezsin dedim.
Ne yaptın?
Abi şimdi
Çocuk yerime çocuk.
Cumalı tuvalet şeylerini ölç.
var abi burada. Var. Bunlar ne yaptılar ki? G B'de e, şeyi ellemiyorum.
Tam gazeteci ya.
Erenleri ellemiyorum.
Erenler.
Başkanları e, bir tanesi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin Fevzi Kılıç.
Allah rahmet eylesin.
Ben onları sayacağım biraz sonra burada. E, G B'nin Murat Kaya değişti. Onları ellemedim. Ya abi sayıyorum sana burada. Bunlar bir şey yapmadı. Taraklı.
Sayıyorum sana burada. Ferizli, Karasu, Sapanca, Pamukova, Hendek. Bak sıkıntılı bunlar. Yok abi. Ha. Ee, şunu sana söyleyeyim. Ben belediyeleri yazarken araştırıp da yazıyorum. Öyle göbekten yazmıyorum. Zaten şunu sana söyleyeyim. Kamuoyunda senin yazdığın bir şeye kamuoyunda e, karşılık bulmazsa otokontrolle bir sistem var. Sen gazeteci olarak puan kaybedersin. Dolayısıyla ben Hendek'in değişeceğini, Turgut Babaoğlu'nun gösterilmeyeceğini M H P'den düşünüyorum. Ayrıca eğer e, AK Parti iki bin on dokuz seçimlerinde orayı vermedi Hendek'e. Orada seçim kaybetti AK Parti. Turgut Babaoğlu bizim Turgut sloganıyla girdi, bileğin hakkını aldı.
Aynen.
Yiğitin hakkını vermek lazım. Ama e, bundan sonra M H P'ye geçti. Ha oturur anlaşırlar mı anlaşmazlar bilmem. Bana en yakın Karapürçek gibi geliyor. Eğer ki Hakan Turan'ın tezi doğru çıkarsa M H P iki tane belediye verirse Taraklı kalır. Çünkü Taraklı Belediye Başkanı M H P'liler seviyor. Dürüst bir insan. Tamam mı? Yani projeleri başka.
Taraklı'yı ellemezler bence de.
Bak Taraklı'yı e, başkanı seviyorlar. Onu sana söyleyeyim yani net. Tamam mı? M H P kadrolu seviyor, ilçede de seviliyor. Onu ben bilmem. Ama ben projelerini eleştiriyorum adamın. Ama dediğim gibi Karapürçek'e verdiler. Karapürçek'te de e, Cavit Karslı galiba orada rahmetli oldu. E, Allah rahmet eylesin, ben öyle hatırlıyorum. Orada bir bayan var. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. Belki onu ön plana çıkartabilirler. Eğer benim dediğim olursa. Yani Karapürçek'te bir senin sorunun cevabı ne abi?
Benim sorumun cevabını sen vermedin. Ben dedim ki sen o benim ben
He, hakikaten sen soruyu çok acayip Hendek niye değişir dedi. Sen Pamukova'dan çıktın.
E dedim mi abicim? Dedim ya.
bir de şöyle bir soru.
Hendek başarısız abi. Başarısız. Net. Çok net. Yazdım ya. Hendek Belediye Başkanı bana göre başarısız.
Onu sen ben şunu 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 sormaya çalışıyorum sana.
Rutinlerle gelme bana. Projelerle gel.
Sen e, bir ara e, halk elli dört nokta com'da bir seri